Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gezgin Piyanist. Bugün sizlerle bilin bakalım neredeyiz? Düşünüyorsunuz ki şu an Eyfel'deyiz, Paris'teyiz ama şu an Eyfel'de değiliz. Şu an Pakistan'ın Lahore şehrindeyiz. Sizlere Pakistan'ı göstereceğim. Bakalım beğenecek misiniz? Hadi şimdi gezmeye başlayalım. Bugün yalnız olmayacağım Lahore'da. Arkadaşım da bana eşlik edecek. Bana etrafı gösterecek. İsmi Umar.
Merhaba Türkiye.
Kendisi biraz Türkçe biliyor ama İngilizce anlaşıyoruz. En azından yalnız da gezdim ama burayı yanında bir kişi olması daha sağlıklı oluyor. Evet, maskeler takıldı. Şimdi içini gezmeye başladık. Şöyle göstereyim. Şimdi bilet almaya gidiyoruz. Bakalım ne kadarmış. Şöyle etrafı göstereyim. Çok sakin bir yer burası. Çok kalabalık değil. O yüzden bence burası güvenli bir yer. Şöyle. Arkadaşlar bilet alamadık çünkü camiye gitmiş bilet satan kişi. O yüzden bekliyoruz. Eğer gelirse yakın zamanda bilet alıp yukarı çıkacağız. Gelmezse de artık dışarıdan gördüğümüz kadarıyla bu şekilde. Arkadaşlar Eyfel'e giremedik çünkü beklemek istemedik orada. Şimdi yemek yemeye gideceğiz. Beni bir yere götürecek. Orayı da size göstereceğim. Uber'e bindik bu arada. Biraz eski bir araç ama en azından yolu biliyor. Uygulamadan ücretini ödeyebiliyorsunuz kredi kartıyla. O yüzden daha rahat oluyor. Biraz trafik var döndüğümüz için şu anda bugün. Arkadaşlar bakar mısınız kalabalığa? Gerçekten çarpışan arabalar gibi her yerden bir araba çıkıyor. Bayağı bir kalabalık alana geçtik şu an. La la la.
Merhaba.
Biz geldik. Arkadaşlar şimdi bir şeyler yemek için Fortress alışveriş merkezine geldik ama bunun kenarında da böyle birçok lokal restoranlar var. Şimdi lokal bir şeyler yiyeceğiz. Buranın yöresel yemeklerini yiyeceğiz. Onun için güvenilir bir restoran bakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Pakistan'ın meşhur yemeklerini yemeye geldik. Bekliyoruz. İsmi Golgappa. Bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Bu benim ilk deneyimim olacak.
Bu yemeği daha önce hiç denememiştim. Bakalım tadı nasıl göreceğiz. Evet, şimdi geliyor.
Here's your
Thank you. Arkadaşlar, şimdi görüyorsunuz.
I have to teach you how. Okay.
Birçok sos var içinde. Nohut var.
You have to fill this from this and this. You can add in this and you have to dip in.
Şimdi bana gösterecek nasıl yendiğini. Okay, you start.
Oh. Take some.
Better.
Yes.
I think I can do that.
Yes.
Şimdi arkadaşlar öncelikle bunu kırıyoruz.
Yes.
İçini açıyoruz. <laughs> Tamam.
Now you have to dip into the water.
Böyle açıyoruz.
Yeah.
Sonra wait for me.
Yes, of course.
Bunu içine <laughs> koyuyoruz.
<laughs> The hole is too small.
Okay. Then some sauce.
Yes.
Sosunu koyuyoruz. What's that?
It's something sauce. It's a mint.
Bu da naneymiş. Naneli sos. Bunu da içine attıktan sonra evet, sıra. Biraz meşakkatli bir iş.
Okay.
You first.
Ladies first.
<laughs>
You do not know.
You first.
Okay. You have to dip and
Oh. Okay. So where is my napkin? <laughs> Okay. Thank you.
mm,
I should open first. Şimdi biraz da bu sosa batırıyoruz. Bunun içinde de limon varmış sanırım.
okay. No, you have failed it. You have to put it in.
No, it's too much for me.
No, you cannot enjoy it. No. Make the big hole and put some more.
It's too cold. Yani fena değil. What's that?
We call this phulki.
What's that? Some like pasta?
I think it needs some salt.
It's soft. Yes. Yes.
We need salt. Biraz tuzsuz geldi bana da. I need salt for to eat. It's not.
It's not spicy like you want.
No, it's not spicy. Bana diyordu ki yiyemezsin, çok baharatlı. Ama bence baharatlı değil. Nohut var içerisinde. Yani pek anlayamadım. Bu da makarna gibi bir şey. Sosları var. En sonunda limonlu sosa batırıp öyle yeniyor.
और कुछ चाहिए? और
Excuse me. Can I get salt? If you have salt.
Salt नमक मिल जाएगा आपको तो नहीं।
Bir de tuzla deneyelim.
If you pick more water, then it will be salty.
No.
It's salty. All the salt is in it.
Ha, okay.
Yes.
But it's less salty for me. Okay. Let's try one more with salt. Şimdi tuzla deneyeceğim. Biraz tuzsuz geldiği için. What's inside this? Masala?
No, it's like a fruit in it, and
Tomato sauce? Ah, which fruit?
maybe khubani we say. I do not say what you say.
Bu da meyveli sosmuş. Thank you. Meyveli sosumuzdan koyuyoruz. Sonra naneli sosumuzdan koyuyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Tuzlu yiyen birisi olarak.
No, no, put in it. You can.
No, it's better. I eat more salty.
Not better. <laughs> Too much.
Oh, <laughs> too much.
Yes, too much.
It's okay. I like more.
You have changed in year. Change a lot.
Evet.
It's good.
I have one. It's yours.
I have a lot.
Bu da masalalı patates kızartması. Bunu da bakalım tadına.
Masala one. If you want to try this one, put in a hole in a mouth. Okay, not in a heart.
I can't.
You can try.
Diyor ki bunun diyor hepsini diyor ağzına <laughs> sokman lazım. Bu böyle yenir diyor.
Yes, you can.
Ama yapamıyorum maalesef.
Let me fill it for you. Okay, let me fill it for you.
<laughs> No, I can't do. It's too much for me.
You can try. Oh, <laughs> it's already damaged. Yeah. This is a small one. Okay.
Yeah, you broke all of them.
These are already broken. Yeah, this one is small. Okay. <laughs> It's amazing. Okay.
No, I'll make, okay? <laughs> I leave it to you.
That's the big one.
No, this is not big. It's my last, okay?
Wow.
I like it, but not much actually.
Mm-hmm.
Tekrar deniyoruz. Okay, I do what you like now.
Okay, dip in more salt.
It's okay. Not too much.
It's too little. You have to dip a hole in it.
What? It's too much.
No, it's too much. Okay, try. Oh my god. You have made it. See? It's more delicious.
Bu benim için yeterli oldu. Biliyorsunuz buranın baharatları çok meşhur. Aynı Hindistan gibi. Burada da masalayı çok seviyorlar. O yüzden ben de denemek için istedim. Gerçekten güzel olmuş böyle patatesle. Deneyebilirsiniz. Başka bir Pakistan yemeğiyle karşınızdayız. Bunun ismi de
Samosa.
samosa.
Yeah.
İçerisinde patates ve what's inside?
It's a chicken and potatoes.
Patates ve tavuk varmış.
Masala basically.
Bakalım tadı nasıl. Gene aynı soslar sanırım. Şöyle göstereyim. Bakalım deneyelim nasılmış. Let's try.
The first bite will not be good. You have to take the second bite. Yeah.
Bizdeki milföy hamuruna benziyor.
ये चाहिए आपकी वो गुड़ वाली है।
You can remove this from the corner.
Why? More delicious.
It's not good.
Oh, I like it.
İçerisinde tavuk var, soğan, baharat, biraz acı ama beğendim. Güzel. I like it. Yeah. Better than golgappa, I think. İlkinden daha güzel bence bu. Şimdi sırada What's the name of this?
Pakora.
Papora.
Pakora.
Pakora.
Yeah.
Şimdi pakora <laughs> deniyoruz. Nedir bilmiyorum. Deneyeceğiz şimdi. Is that chicken?
Yeah.
Bu da patatesli tavuk. Ama kızartmışlar sanırım sosla.
This is the potatoes one. The chicken ones are being made. He's preparing the chicken one. These are the potato one.
Okay. Bu sadece patatesiymiş. Daha gelmemiş diğeri. Neyse, bunu deneyelim önce.
And you can see, I think some with some vegetables in it or something like that. And green chili.
İçerisinde biberli sos varmış. Tavuğu henüz gelmemiş. Ben içinde zannettim. İşte o da geliyor.
The chicken one. Chicken.
What? This is without chicken, right?
Yeah, this is the potato one and this is the chicken one.
Ha, okay. Bu da tavuklu olanıymış. Bu sade. Bakalım.
You like potatoes?
Bu da güzel. Yeah, I like it.
You can have some masala. Chili.
<laughs> So chili. Yandım Allah.
This is a tandoori chai. <laughs>
Sıradaki tandoori çay.
Chai basically a tea.
<gasps> İçerisinde çay var ve süt var ama Pakistanlılara özgü bir çay. Şöyle kahve gibi gözüküyor ama bakalım tadı nasıl.
Is it hot?
No. Yeah. Yani normal çayın içerisinde süt katılmış gibi ama tadını beğendim, güzel.